Bir grup aslan öğleden sonra dinleniyordu. Sonra bir adam hiç korkmadan onlara yaklaşmaya başladı. Aslanlardan biri onu görür görmez hemen kayadan aşağı atladı. İki elini de açtı ve aslana sevgi göstermeye başladı. Adamın adı Martin'di. Bu iki aslan Martin tarafından yavruluktan beri büyütülmüştü. Büyüdüklerinde Martin onları ormanda bırakmıştı. Ama birkaç günde bir onları görmeye geliyordu. Bu sefer gelip gördüğünde tuhaf bir şey fark etti. Bir dişi aslan kayanın üzerinde yatıyor ve acı içinde inliyordu. Dikkatlice bakınca bacağında derin bir yara olduğu anlaşıldı. Martin ona yaklaştı ve yarayı görmek istedi. Sonra erkek aslan kükredi ve yaklaşmaması için onu uyardı. Martin çaresizce geri çekilmek zorunda kaldı. Avcıların dişi aslanı yaraladığından şüpheleniyordu. Şimdi aslan grubu çok daha temkinliydi ve kimsenin yaklaşmasına izin vermiyordu. Martin bir doktor getirmesi için yardımcısını gönderdi. Kendisi de durumu öğrenmek için kardeşi Renville'e yakındaki köye gitti. Bir çiftçinin evine vardıklarında ikisi de gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü. Köylülerin cansız bedenleri evin içinde yatıyordu. Etrafta bir sinek sürüsü vızıldıyordu. Yaralara bakınca ölümlerin öfkeli bir aslan saldırısı sonucu olduğu açıktı. Diğer taraftan Ren bir silah sesi duydu. Martin'in tehlikede olduğunu anladı. Hemen sahaya doğru hareket etti. Yüzü korkudan değişmişti. Aynı öfkeli aslan onun arkasında duruyordu. Ren koştu ve arabaya bindi. Ama aslan saldırdı. Ren arabanın motoruna tırmandı. Sonra çatıya çıktı ve içeri girmek için bir yol aramaya başladı. Aslanın gittiğini sandı. Sonra aniden bir pençe pencereden içeri girdi. Neyse ki kız kardeşi arabayı zamanında çalıştırdı. Ren güçlü bir tekme attı ve aslan düştü. Ama araba kontrolden çıktı ve bir ağaca çarptı. Eğer o ağaç orada olmasaydı araba doğrudan hendeye düşecekti. Ren hemen iki kız kardeşine de baktı. İyi, iyi olup olmadıklarını kontrol etti. Güvende olduklarını görünce rahat bir nefes aldı. Hemen telsizden Martin ile iletişime geçti. Neyse ki Martin hala hayattaydı. Aslandan kaçmak için suyun altındaki bir ağacın altına saklanmıştı. Ama iki bacağında da derin yaralar vardı. Çok kan kaybediyordu. Hatta kemikleri bile görünüyordu. Kanama durdurulmazsa bayılabilirdi. Ren aslanın sesinden Martin'in çok uzakta olmadığını anladı. İlaç kutusuyla ayrılmak üzereydi. Ama Martin reddetti. Çünkü aslan hala oradaydı. Ona bakıyordu ve diğer yöne gitti. Martin hemen Ren'e aslanın muhtemelen kendilerine doğru geldiğini söyledi. Şimdi Ren de sessizce oturma fikrinden vazgeçti. Sakinleştirici silahı hazırladı. Çatıya çıktı.